iki bin yedide bir cinayete kurban gittiği resmi kayıtlara giren Gülşen Maşalacı'nın annesini susturmak mı istediler? Ekibimiz Fatma Maşalacı ile ilgili korkunç bir gerçeği ortaya çıkardı.
yirmi sekiz Haziran iki bin yedi tarihinde kızı Gülşen'in cinayetine tanık olduğu iddia edilen Fatma Maşalacı cinayet günü akrabaları tarafından hastaneye kaldırıldı.
Yaşlı kadına hastaneden sonra ne oldu?
Ancak hastaneden sonra kendi evine gelmesi gereken Fatma Maşalacı'nın gözlerden uzak olması amacıyla Atakan tarafından Karadeniz bölgesinde bir huzur evine yerleştirilmesi yönünde dilekçe verildi.
Ailesinden yüzlerce kilometre uzağa.
Fatma Hanım büyük bir sülale olan Maşalacı ailesi tarafından yanlarına alınmayıp akıbeti de sorulmayınca memleketi Rize'den yüzlerce kilometre uzaklıktaki Konya Huzurevi'ne yerleştirildi ve yıllarca bu huzurevinde tek başına yaşadı.
Tek başına ölüme mi terk edildi?
Uzun yıllar yaşadığı Konya Huzurevi'nde iki bin on yılında vefat eden Fatma Maşalacı hemen arkamda görmüş olduğunuz Kimsesizler Mezarlığı'na defnedildi ve huzurevindeki yalnızlığına şimdi mezarında devam ediyor.
Gülşen Maşalacı ve Özlem Yığıcı'ya ne oldu?